Sportif yüzme açısından yalan yanlış şeylerle iştigal edip kendini kurtaracak kadar yüzme bildiğini sanmak yerine gerçekten de gelişim göstermek isteyen herkese merhaba. Bugünkü konumuz kurbağalama stilinde bacak vuruşunu geliştirecek egzersizler. 4 yüzme stili arasında özellikle kurbağalama stilinde yüzme hız ve kalitesini belirleyen başlıca unsur el ve kollarla yapılan çekiş değil, bacaklardan gelen itiş kuvvetidir. Zira bu stilde yüzebilmek için tekniği gereği kol çekişi yarım olarak icra edilirken bacak itişi ise kuvvetli yapılmak zorundadır. İtiş sırasında ise vücut rotasyonu veya kelebek stilindeki dalgalanma yapılamadığı için sürtünme diğer stillerden çok daha fazladır. Bacaklarınız kuvvetsiz olursa kurbağalama stiliniz kaplumbağa stiline dönecektir. Bu yetersizliği giderebilmek için videoda gösterdiğim egzersizleri çalışmalısınız. Birinci egzersiz duvarda 30-45 saniye boyunca hızlı, dinamik ve sert bacak vuruş setleri çalışmaktır. Vücut pozisyonunuzu stabil tutmakta zorlanırsanız mutlaka yüzücü şnorkeli kullanın. Basit ve gösterişi az olmasına rağmen bu faydalı egzersiz rekortmen kurbağalama yüzücülerinin de ilk ve en çok yaptığı temel ve önemli çalışmalardan birisidir. İkinci egzersiz kurbağalama stilini bir bacak vuruşu, bir kol çekişi yerine iki bacak, bir kol döngüsü ile icra etmektir. Dilerseniz bunu 3-2-1 kol bacak döngüsüyle yani azalan tekrarlar halinde veya devamlı olarak 3 bacak 1 kol döngüsüyle çalışabilirsiniz. Bu egzersizi çalışırken nefesinizi ilk bacak vuruşunda boşaltmayın. Son bacak itişine kadar düzenli olarak nefes verin. Üçüncü egzersiz yumuşak direnç lastiği veya terabant ile bacak itişi çalışmaktır. Egzersiz direnç lastiği diz bölgesine takılarak icra edilir. Bu egzersiz özellikle diz kapağı ve çevresinin kuvvetini arttırır. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Egzersizleri çalışırken mutlaka bacak itişini tam yapın ve süzülmeyi gösterin.
Dördüncü egzersiz paletli kurbağa stili yüzmektir. Bunun için Zox, Finis veya Medwave markalarının Positive Drive modeli paletlerini almanız gerekiyor. Bu paletlerle yapacağınız bacak itiş hareketi biraz daha zorlu ama doğru teknikte olacak ve itiş kuvvetiniz artacaktır. Gelecekte verdiği soyut bilgilerin ötesinde yaptığı gösterimlerle size çalışma rehberi olacak yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.